Abi bas abi bas abi bas. Bas gidelim abi.
Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy.
Hepiniz videoma hoş geldiniz. Şöyle videomuza geçmeden like atıp kanalıma abone olup bildirimleri tümünü açmayı unutmayalım. Sağ üst köşede Instagram oradan takip edelim. Hemen şöyle arkadaşlar bir silah almam lazım. Abi güzel güzel güzel. İki kişi atladığını gördüm de ses de geliyor. Ne oluyor burada?
Ne oluyor lan?
A K'yi birazdan alırım. Hadi yat aşağı.
Enemy down.
Güzel güzel. E bunun arkadaşı nerede? Şunun tipe bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Kıymayacağım ona. Ses geliyor. Gel hadi. Ye bunu. Bunu da.
Enemy down.
İyi. Güzel güzel güzel. Bayağı iyi oldu. üç x aldık. Baba mis. Hani oy baba baba birbirlerine sıkıyorlar. Çaktım hemen şöyle beleş kill.
Enemy. Enemy down.
Oy ne spreydi be. Yeseydim oyunu silmiştim be. Hemen şöyle bir kilimizi bir alalım. Lan. Heh. Sabahtan beri sıktı adamlar kim ya? Gidip bir basmam lazım bu adamın sıktığını. Oy yapma yapma yapma.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Yapma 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 yapma. O neydi be? Aha bir tane botu öldürdü. Tek kişi galiba. Basmam lazım şöyle. Aha bak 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 izliyor ya oradan.
Enemy down.
Yemin ederim tahmin ettim oradan ben izlediğini. Dedim yavaş yavaş gelin. Aha, vallahi o da öyle çıktı ama bekle. Sakince Turan taktiği yapacağız. Şşş. Nerede
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
bu? Bak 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 sen ne yapıyorsun orada sen? Sen ne yapıyorsun orada minnoş?
Enemy down.
Öteki de oradan sıkmaya çalışıyor bak bak bak. Lan sen ne sıkıyorsun lan bana oradan? Hadi. Oho. Selam. Kızlar kimse yok mu?
Siktim sen.
O ne lan?
Enemy down.
Aha şu botu
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
da alayım.
Enemy down.
Güzel mis. yedi kilimizi aldık, daha yirmi bir kişi kaldı. Vallahi bayağı iyi maç dönüyor. Şurada da bir tane bot var. Şuna da bir alayım.
Enemy down.
Şu botları almam lazım. Bir tane daha var.
Enemy. Enemy down.
Baba beleş. En sevdiğim kill ya şu. Beleş kill dünyanın en iyi şeyi olabilir.
O ne ya öyle? Gene bir bot vakasıyla karşınızdayım.
Enemy. Enemy down.
Hey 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 hey, ne oluyor da? F B I open the door, sen ne yapıyorsun orada? Vallahi kafası güzel gözüküyordu ama sprey atamazdım. Basmam lazım bu adamı. Bak bak bak. Gitti, tamam mı? Sabahtan beri izliyorum, odaya yattı. Bak şimdi. Yemin ederim nasıl bildim ya.
Enemy down.
Adam gitti odaya yattı. Kalkmıyor fişek gelecek diye. Bak abi onlar neden sıktı lan? Bir görmem lazım adamları da. O ne ya öyle? Oy. R P G. Vallahi çok kötü bir durumdayız. Ama yerimiz çok güzel. Adam da geliyor. Oo.
Sakin ol. Sakin ol.
Hadi. Bayılmadı lan. Oğlum bayılmanız lazım. Abi R P G de atıyor gerizekalı sabahtan beri. Hadi. İşte bu.
Enemy down.
Bir tane de şu molotofa. Ama bir kişi gözüküyor. Tam arkadaş da geldi galiba. Lan R P G'liye bak ya. Psikopat. Oo. R P G'li aşağıdaki bayılttığım adamın kilini aldı. O da yanındaki takım arkadaşını aldı. Şuna bak abi, loot'a bak. Loot'ta A V M mermisi var. R P G mermisi bile var. Ama hiçbirinin silahı yok. Böyle bir şey olabilir mi?
Beyin bedava.
Neyse şu mermileri ben bir alayım da silahını bulursak kullanırız. Hemen şöyle fişeğimize. Adama baksana. <laughs> Adam A V M'nin mermisini almış. A V M'yi almamış ya. Aceleden herhalde. Vallahi o da adamlar var. Az kişi kaldı zaten. dört kişi kaldı. on iki killimiz var. Güzel. Açı almam lazım şundan şöyle de. Abi nasıl yemedin? Elim çok kaydı ama. Güzel.
Kara köpek seni.
Bir tane de. Oy.
Kara köpek seni.
Ne güzel bayıldın sen öyle. Sen de. Abi nice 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 nice. Bayağı
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
güzel bitirdik. Vallahi çok hoş. Hoş bitirdik, hoş. Vallahi kendini göster. Aha vallahi G G.
Enemy.
Ye bunu da. Kardeşim. Biz burada A V M mermisini yok mu? Bakkaldan almıyoruz ha. Yani bunların hepsi parasıyla, göster kendini. Ye bunu. Abi R P G ile geliyor. R P G ile geliyor.
Enemy.
Yapma yapma yapma. Yanarız. Ateşler. Lan ne yapıyorsun?
Enemy.
Abi adam salak mı? Hadi. At at R P G.
Ben bir davarım.
Enemy.
Gerizekalı. Mal.
Enemy.
Kes lan. Amına kodumu.
Salak. Hadi o da geliyor, sen de.
Enemy. Enemy down.
Abi bu kadar salak bir ikili olamaz ya. <laughs> Yemin ederim bu kadar salak bir ikili olamaz ya. Elinde R P G ile gezip gezip durdu ya.
I'm out. Need ammo.
Çok rahatsızlardı ya. Vallahi aptı ya bunlar. Aptı aptı. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. on altı killik efsane bir gameplay'imiz çıktı. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.